Selamünaleyküm arkadaşlar. 28 Aralık 2023 Perşembe günündeyiz. Şu an aşağı bağa geldik yine. Bugün kahvaltıya geldik arkadaşlar. Birazdan da yemek yapacağız burada. Tabii kahvaltımızı yaptık. Şu an ekstra ikinci bir çaya geçtik. Yemek, fotoğraf ve video pek fazla çekmek istemiyorum. Çünkü izleyen, gören bir kişi canı çekerse kul hakkına giriyor. Belki o an müsait değil durumu. O an canı çekerse onun vebali ve günahı var. O yüzden yemek çekmiyorum arkadaşlar. Aşağı bağdayız. Hava çok güzel. Tabi sabah gelirken bayağı bir soğuktu arkadaşlar. Bayağı bir üşüdük. Merso! Merso'yu bağladım. Otluyor şu an. Evet, ateşimizi yaktık. Birazdan da yemeğimizi yapacağız. Evet, İlyas abim, Emre, Abdurrahman, Ramazan, Bekir abi. Afiyet olsun gençler.
Banyo geçme değil, duvarı sağlam. Yüksek ya. Ama o yukarının mutfaktaki şey toprak ya.
Ya bir de bak çıkmazsa yok.
Yok, duvardan çıkar. Yukarıki taş duvar ya, toprak ayrı. Ağırlık binince çöker alta. Ama banyo ki beton duvar ya. Şey ya.
Çiçek yeri geldi bardağında.
Alıp yana doğrulan beton.
Evet arkadaşlar, aşağı bağda çay. Evet, kaşığımızı da çalıdan kullanıyoruz.
Taş duvarı. Mutfakta olsun bir de aşağıda bu tadı çıkmazsa ne diye.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.